Zerk ettiğim dünya, damarlarımdan fışkırırken faniliğini, dönüp nereden geldiğimi bulmanın ve nereye gideceğimi bilmenin amansız sancılarını ağırladım örs kalbimde. Gözlerim, yaşamanın ağır vebalini taşırken ferinde, ağlayıp tüm müptela yaşlarımı dökmek isterdim. Afyonken kalemin dile getirdiği kelimeler, yazmaya müsellah bir şair olmak isterdim. Kof kalbimi, hüzne ram olmanın amentüsüyle ıslatırken, ceberrut ve hoyrat kelimeleri biriktirmişken heybemde, apansız haykırmak isterdim. Ama söyleyemedim. Dile geldi de kelimeler, ucunda birikti. Dağılamadı yeryüzüne. Kahrolsun. Şairler kadar pervasız değilim. Değilim ben şair, muharrir. Bildiklerime sığdıracağım bir heybem yok. Ve konuşmak, anlaşılmak için yetmiyor bildiklerim. Otuzuncu harfim ben. Muahhar olan, hüznün ve acının kanatlanıp göğsümü şerh etmesi. Ey gaybi görüp mistik cümleler kuran, sana durulanmış kelimeler getirdim. Seni muktedir kılacak bilirim. Konuşsak kıyamet, sussak kıyamete alamet. Ne söylesek cümleye düşer gibi değil. Gelmiyor nefese konuştuklarımız. Allah sabredenlerle beraberdir. Yani en çok benimle. Yaygaralar, feryatlar, ağıtlar aşina kulaklarımıza. Ey ayetleri göğüs kafesime şerh eden hafız! Her suresi yüreğime şerha düşen, nakıs olmayan mana. Dindir efkanımı, ayetlere çisele kalbime şifa diye. Ve o kamber hüznü çek, beni el ayak dinç tutan bedenimden. Şiir, şiir, Faruk Yiğit Araz. Faruk Yiğit Araz.